Muhabbet kuşumuz öldü. Arkasında uçuşan tüyleriyle mavi bir sonbahar bırakarak. Biliyorsun ölüm, ölüm mavi boş bir kafestir kimi zaman. Acıyı hangi dile tercüme etsek şimdi, yalan olur Pollyanna. Uyuyamadığım gecelerin sabahında gözaltlarımdan mor çocuklar doğardı. Mor çocuklarıma ninni söylerdi sabah ezanları. Fırtınada ters çevrilen şemsiyelere benzerdi duaya açılan avuçlarım. Avuçlarıma kar yağardı. Kimi zaman tipi. Kaç kere avuçlarımda mahsur kaldım. Birkaç kış geçti Pollyanna. Ben hep mahzun kaldım. Kocaman bir kardan adam yaptı içime bir çocuk şair. Tuhaf şarkılar mırıldanarak. Şiirime kenar süsü olsam ben, bir kenar süsünün gülü olsam. Sarı deftere tuttuğum bir günlük aşk olsam, aşk olsam ben.